Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte para ödüllü yemek yeme challenge oynayacağız arkadaşlar, ama challenge'ımızda haşlanmış bir soğuk var.
<laughs> Hayır ya, haşlanmış soğuk değil. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeme, yeme challenge yapacağız. Evet, Acar'ın dediği gibi. Yani şöyle hem çiğ var hem haşlanmış var. Çiğ işte kime gelirse o yiyecek, haşlanmış kim gelirse o yiyecek ve e, yemeyen yiyenin kumbarasına beş T L para atacak. Yani beş tane birlik atacak. Kumbaraları da burada. Önlerinde para şeyleri var. Bunlar da kendi kumbaralarından zaten. Yani kendi kumbarasından karşı takımın kumbarasına para aktarıyormuşuz gibi düşünelim. Şimdi ilk sırada haşlanmış ve çiğ patatesimiz var.
Ben
Hadi at hemen gel.
Evet, başlayalım.
Anne yalnız sen bir şey söyleyeyim mi? Ben ikisini de seviyorum.
Hadi hadi anne.
Olmadı.
Hadi anne at at.
<laughs>
Tamam, aldım.
Ya. Soğuk bana soğuk.
Ne çıktı? Çiğ çıktı sana Sare.
Çiğ.
Haşlanmış.
Çiğ. Bir şey olmaz, ben yerim.
Al bakalım.
Yes. Bakalım. Ne yapıyor bu?
Evet, Sare'nin küçüklüğünden beri haşlanmış patatesi çok sevdiğini unutmuşum ben tabii.
Anne Sare'ye haşlanmış mı verdin?
Ya haşlanmış. Yok çiğ çık, pardon işte çiğ. Çiğ demedim mi ben? Haşlanmış mı dedim?
Sare'ye çiğ çıktı.
Evet.
Anne Sare kızı.
<laughs> Tamam, çiğ işte.
Anne cips mi? Cips mi?
<laughs> Sare cips gibi yiyor maşallah.
Anne ben çaldım. Anne bu çiğ, Sare'ye cips.
Evet, olabilir.
Anne yeterli mi?
Geçelim mi artık?
Biraz daha yiyin, biraz daha.
Ben de şey yedim. Şöyle.
Birazcık daha yiyin, birazcık daha yiyin. Evet. Aynen, yarısını en azından yarısını yiyin.
Anne yarısı doldu benimki.
Onu hepsini ağzına sokmayacaksın değil mi? Ortadan ki. <laughs> Şimdi izleyenler yanlış şey yapmasın, hani senin böyle bir çocuk olduğunu. <laughs>
Anne yiyorum ama kilo almıyorum.
Senin <laughs>
Kilom böyle altmış yetmiş diye artıyor ama ben de durmuyor yani.
Böyle kalıyorsun yani, anladım. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Elma gibi yiyor ya. Şimdi sıradaki yiyeceğimize geçelim.
Anne.
Hı.
Anne.
Hı.
Hemen at, hemen at.
Evet, haşlanmış makarna ve çiğ makarna. Sen ne yedin Acar? Hala mak hala patates mi yiyorsun? <laughs> Arkadaşlar bir dakika, Acar karnını doyuruyor.
Anne.
Hadi anne.
<laughs> Atıyorum.
At, at, at. Ya anne, at. Ya çiğ geliyor değil mi bana? Hayır, hayır.
Ay ben sağ.
Haşlanmış.
Falan mı?
Evet. Sare haşlanmış geldi.
Anne, anne ben bunları istemiyorum yapmazsın. Videoda Sare geleceğini bildiğin için yaptın değil mi?
Nasıl yani, neyi? Çiğ makarnayı.
Ben bunları istemiştim.
Sen ne zaman istedin çiğ makarnayı?
Hayır, hayır anne ben böyle şey dedim pişirmezsin. Sare'nin gel, Sare'ye geleceğini bildiğin için Sare pişirirsin.
Sare geleceğini nereden bilebilirdim ki?
O tadı güzelmiş ama.
Yemiyorsan hemen para aktarımı yapalım.
İşime gelmiyor ki. Güzelmiş.
Dikkat et dişlerini de kırma da. <laughs>
Anne valla bu kırar.
Dikkatli ye biraz. Yavaş yavaş ısır.
Um.
Zaten üç tane dört tane yesen yeter.
Hayır.
Sen, sana değil. <laughs> Arkadaşlar bir saniye. <laughs> Sare buraya lokantaya göre.
En azından tadı yok.
Tadım yok.
Bu ikinciydi, bu üçüncü. Üç tane oldu zaten.
Ne?
Tamam. Alalım mı onları artık? Sare. Sare. <laughs> Bırak şunu.
Aa. Anne ben kardeş diyorum.
Hangisi sıcak?
Sırada haşlanmış portakal ve çiğ portakalımız var.
Hadi hadi.
Anne bana, anne bana, bana haşlanmış gelirse Allah rahmet eylesin.
Haşlanmış.
Yes be!
Çiğ geldi. Al Acar'cığım.
Ya haşlanmış.
Al Sare'cim.
Güzel değil mi tadı oluyor?
Bilemem. Hiç yemedim.
Yiyen de var mıdır? Yani bunu yiyen...
Aynen öyle öyle yiyebilirsin çatalla.
Bir dakika. Ben bunu ezme gibi...
İstersen sana yardım edeyim.
Anne, anne, hani anne karpuzu böyle yiyorlar ya, ben de öyle yapayım mı?
Sevdim deme sakın Sare.
Sevdim, çok güzel.
Allah. <laughs> Ya çok yanlış bir oyun seçmiş.
Anne bizim hiç, anne bizim sevmediğimiz bir şey yok ki.
Anne çok güzel.
Tamam sen ye, ben yemek istemiyorum.
Anne bizim sevmediğimiz bir şey yok. Anne hele ki benim.
Boğaz deyince <laughs> Acar'ın sevmediği bir şey yok arkadaşlar, belki biliyor.
Harbiden keyfe bak. Anne benimkini açar mısın? Ben daha kapını açamadım.
Heh.
Aa ne yaptın? Ben direkt kapını açacağım.
Dur bir dakika.
<laughs> Ne yapıyorsun Acar? Ah.
<laughs> Annem benimkisinden neden kalkmıyor?
Anne.
Yok sen ye. <laughs> Sen ye. kırk sekiz saat suda haşlanmış.
Hı? kırk sekiz saat mi?
Yok şaka yapıyorum.
Oha. Ah!
<laughs>
Ay yeter mi acaba?
Ay iki gün nasıl?
Kaç tane yedin?
Üç tane, dört tane.
Ama hiç içinden azalmamış Sare.
Ne?
Arkadaşlar en sevdiğiniz meyveyi yorumlara yazın.
Elma mesela, kavun.
Kavun mesela.
Mesela.
Benim en sevdiğim meyve yok.
Hepsini seviyorum.
Hı hı.
Ben elmayla karpuz.
Armutu.
Ben sevmiyorum. Kavun. Neydi ya? Sen bir şey var diyor. Neyse. Boş ver. Anne o ne ya? Ben o şey
Çilek.
Hı?
Çilek. Sarı. Sarı çilek var.
Evet, bunu seviyorum.
Çilek nerede var ya?
Hayır, çilek sevdiğimizi söylüyoruz.
He.
Hadi anne getir artık.
Acar o tabağı alabilir miyim artık? Yemeği bırakır mısın? <laughs>
Hadi anne hadi artık.
Arkadaşlar şey, oyunu tamamen yanlış anlaşıldı.
Alacağız.
Arkadaşlar annem bizi bu yemekleri sevdirmemek için yaptı. Bizim yaptığımız şeye bak.
Anne anne anne. Kapayacağım.
Şimdi sırada haşlanmış ve çiğ bezelyemiz var.
Kapayacağım. Ben bunu da severim ha.
Anne ben bezelyeyi seviyorum.
Evet, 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 evet.
Haşlanmış Sare'ye çıktı.
Haşlanmış.
Al bakalım Sare.
Anne bir şey soracağım.
Al.
Al bakalım Acar.
Haş.
Çiğ bezelyeyle sana mutluluklar.
O. Anne o. Ha.
Üstüne dökülecek.
Ay olamaz.
Ne oldu?
Yani ben bunu bir yandan olsam ben...
Karşı tarafa vermek ister misin? Kumbarası burada.
Hmm,
Yemek istemezsen. <laughs>
böyle sığmıyor da.
Alayım.
Çiğ çünkü. Öyle misin? At ağzına.
Anne hatta şey... Kaç tane attım? Altıncı olmamıştır inşallah.
Yok, beş tane attım. Tamam, Acar yemiyor arkadaşlar. Acar galibiyeti baştan belli etti.
Anne ben kendim atayım şurada.
<laughs> Evet Sare. Sen bayağı karnını doyurdun yine. Sırada haşlanmış ve haşlanmamış <laughs> ekmeğimiz var.
Bir dakika, hangisi haşlanmış? Bu.
Diğeri haşlanmış, evet.
Acı.
Aha çiğ.
Hayır ya.
<laughs>
Çiğ.
Hayır ya. Bu ne ya?
Sare tam da zaten senin önüne koymuşum al.
Yes be.
Ama yemiyorum, yemek.
Anne!
Öyle yapma. Efe Bey. <laughs> Sare'nin beş lirası gitti. Acar boğulursun, yapma öyle. Tam tıkıştırma. Acar çok boş tutuyorsun ekmeği.
Mükemmel, mükemmel.
<laughs> Mük mük mük.
Hayır. Hayır.
Anne onlar acı mı?
Hayır.
Ha.
Evet arkadaşlar, sırada haşlanmış ve çiğ kırmızı kapya biberimiz var.
Hadi bakalım. Şansımıza ne gelir?
Acar'ın ağzındaki ekmek hala bitmedi.
Yani ekmekle beraber yerim inşallah.
<laughs> Hayır.
Oh!
Ne çıktı?
Çiğ.
Tamam. Ama denemedin ki.
Al anneciğim.
İstiyorsan bir önce tadına bak, ondan sonra yiyip yemediğine karar ver.
Ben
<laughs> Yok ben yemeyeceğim, sen ye.
Anne sen sanki bu kahve biberini bize kahvaltıda yapıyordun pişirip.
Evet.
Üstüne yoğurt döküyordun.
Evet, kızartmasını. Ha, daha yemedin, tamam.
Ağzımda daha ekmek var. <laughs>
E tamam, ekmekle ye işte.
Yok.
Haşlanmış ya.
alayım.
Neyi alıyorsun? Hayır, yiyecek daha da demedi ki. Sare'ye bak sen ya. Hemen de şey yapıyor.
Oh bismillah.
Bu arada yemek istedi, yedirmek istediğim ne varsa <laughs> bu bahaneyle yedirmiş oldum.
Anne sen yerdeseydin biz yerdik ya. Bir dakika.
Biliyorum.
Şöyle birleştir.
Sare dibine kadar yemiş. Tamam. Ha. <laughs> Öyle bir şey yapmayacaksın da. Ne yapıyorsun? <laughs> Yedin hepsini.
Aa, havuç, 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 havuç.
Benim en sevdiğim meyve.
Ama.
Evet arkadaşlar, sırada haşlanmış ve çiğ havucumuz var.
Ay bu ne?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim en sevdiğim meyve limon.
At. At. At.
Geliyor.
Anne.
Ay pardon.
Oh yes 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 yeah yes yes.
Ne geldi Sare? Çiğ geldi Sare.
Çiğ çiğ çiğ.
Al bakalım Sare. Al bakalım Acar. Yemeyecek misin? Neden?
Şaka yap.
<laughs>
Göze çok faydalı.
Evet. Bir tadına bak en azından.
Hmm.
Sevmedim.
Havuç, havuç çok güzeldir ama.
Yok ben normalde seviyorum sadece. O, o şekilde seviyorum.
İyiyim, zorlamayacak mısın kendini?
Zorlayacağım.
<gasps> Bu zorlamanın dışına çıkıldı yalnız.
Ben de zorlamadım ki, güzel. Havucun her türlüsü güzel.
Güzel evet. Bence de güzel. Gayet iyi.
Ben mesela bunu yemesem olur veya yiyebilirim değil mi?
Evet. Yarısını yedin ya. Ama yemek istiyorsan ye. Zararı yok nasıl olsa.
Hmm.
Sen o zaman bana beş liramı at.
Mm-mm.
Yemeyeceksen bırak.
Yemiyorum ya. Şey, şimdi kaldı ya.
Haşlanmış ve çiğ elma.
Aa,
Evet, elma.
hadi.
Haşlanmış ne kadar farklı görünüyor baksana.
Hani ben bunu bir anda yeniden patates zannettim.
Yani.
Evet.
Bir dakika.
Oh.
Ne geldi? Çiğ geldi.
Bana da çiğ geldi.
İyi değil mi?
<laughs>
Benimki en iyi değil mi?
Evet, seninkisi çiğ. Zaten Sare elmaya bayılıyor.
Bakayım.
Acar.
Ay o ne?
Acar.
Anne şu... Anne sen bana sünger koydun değil mi?
<laughs> Hayır ya. Ne süngeri?
Bir dakika.
Haşlanmış elma işte anne. Ortadan keselim istersen.
Eyvah kokuyor.
Tadına bakmak ister misin? Yoksa vaz mı geçeceksin? Yoksa beş lira atacak mısın? Karşı takımın kumbarasına.
Anne vazgeçeceğim.
Neden?
Yemekten.
Tamam, sen bilirsin. At o zaman.
Ay anne sen dedin ki ya yiyeceksin ya vazgeçeceksin ya da karşı takıma şey para atacaksın dedin.
<laughs> Hayır ya. Anlama demedim. Hani vazgeçip atacaksın anlamında. <laughs> Acar nasıl anlamak istersen öyle anlıyorsun. Sen, sen niye yemiyorsun?
Atsam mı?
Sen bilirsin Acar. Yiyemeyeceksen at.
Bir hazırlayayım yine de. Çok hayır. Anne, anne. Anne ben yememek istiyorum.
Tamam. <laughs> Hayır hayır. Hayır, bunu atacaksın. <laughs> Yok ya. Niye tadına baktın mı? Kötü mü ki?
Bakmadım.
Bence bir bak. Bir dene bence.
Anne. Ruhum el Fatiha. Tadı güzel de şey kokusu bastırıyor.
Hmm.
O zaman şöyle yap. Ya.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Anne burnum acıyor.
Anladım.
Arkadaşlar. Venüs diye arkadaşım, yani okulun arkadaşım bize hepimize bir dilek, dilek kolyesi getirmiş.
Yiyemiyorsun herhalde.
Bileklik yani.
Anne yedim ya.
Şimdi bu, bu düşünce, bu düşünce
Yediğin şey. Hayır Acar. Bak üç dilim özellikle önüne koydum. Bunları yersen sıkıntı yok ama yemezsen parayı at.
e,
Bir dakika anne kokusunu almak istemem ben.
dileğin gerçekleşiyor. Ama ben söylemek istemiyorum size.
Neyi söylemek istemiyorsun? Dileğini mi?
Doğa, doğayla başlıyor.
Söylemek istemiyorum diyor ama doğuyla başlıyor diyor.
Anne doğraklar mı istiyorum?
Doğan, doğ, dondur.
Dondurma.
Dondurma ya bu kadar şey mi yani senin isteğin? Küçük düşük bir şey mi? Düşük bütçeli mi? <laughs> Dileğin.
Anne ben alsam laptop falan isterim.
Ben iPhone isteyecektim.
Yok ya.
Alacağım.
Yok ya.
İzleyecektim.
Ha.
Anne çıkar şunu. Çıkar şunu.
Hadi yemeğe devam. Unutturmayın şeyleri, yiyecekleri.
Ne yapıyor? Yiyor mu? Ne yapıyor?
Neden? Şimdi en sevdiğiniz şey gelecek.
Açmayacağım.
<laughs> Atmayacağım.
Anne ama elimi şurada koyarsak benim işim bitti.
Ne?
İnşallah anne buradan geçirken şöyle düşmez. Elim çok kaynar. Hmm.
Acar hadi daha iki dilimin var. Mm-mm.
Hmm.
Ya sen bunu naneyle değil mi pişirdin?
Hayır ya.
Başladın.
Hayır.
Ya yapma ya.
Evet arkadaşlar şimdi sırada
Ya gel buraya. Gel buraya.
şinitzel var. Bir tanesi haşlanmış, bir tanesi çiğ.
O ne?
Nugget değil mi bunlar?
Yok, şinitzel. Acar bitirdin mi ağzındakini? Bitirebilecek misin? Şimdi bu da, bu da çiğ gelirse.
Hadi. Anne hadi. Hadi at.
Dur atma. <laughs> Allah Allah, buzu da bekliyor ya. Acar sen niye saldırmıyorsun atınca? Sen de saldır bakayım.
Ama ya.
Yazık.
Çiğ al bebeğim. <laughs>
Ama neyse.
Ee,
Bu haşlanmış mıydı?
Yok bu haşlanmış, evet.
Çok değişik duruyor.
İstersen şöyle bir kenarından.
baba!
Hayır, sayıp da koy eğer yiyemeyeceksen.
Bu ne anne ya?
Yiyemiyorsan atman lazım. Hadi yiyebilecek misin?
Hala elma var. Hani a few moments later.
Bir tane daha atman gerekiyor galiba. Dört oldu çünkü.
Yo.
Beş mi oldu?
Evet.
Tamam.
Anne bitti.
Bu kadar mı yiyeceksin Acar?
Sevmedim tadını.
Ne?
Sevmedim tadını.
Çiğ.
O zaman sevmediysen at.
Yo! Sen bana attın.
Tamam olsun. Sen de onunkini atabilirsin.
En üç. Hayır anne, üçüncüyü yiyeceğim, başka yok.
Tamam. Acar ne kadar azimlisin.
Hı? Gözüme girecek.
Gözüme gelmesin diye yaptım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. <laughs> Umarım siz de keyif almışsınızdır, keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.